Herkese merhaba. Tekstil Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda tekstil mesleğinde fiyat ve maaş konularına değinmek istiyorum. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz tekstil mesleğinde fiyat ve maaşlar çok e, dengesiz bir durumdadır. Yani bölge bölge, semt semt bazen atölyesine göre değişiklikler gösterebiliyor. E, bunlar nasıl diyecek olursanız mesela örnek vereyim, ben İstanbul'dayım. E, İstanbul'da semt bile semt semt bile değişebiliyor. Mesela bir Çağlayan piyasası, bir Merter piyasası, işte Bahçeli Evler gibi e, Yeni Bosna daha doğrusu. E, buralarda fiyatlar değişebiliyor. Çağlayan piyasasına örnek verecek olursam Çağlayan piyasası sezonluktur genelde. İşte nedir? E, o on ay bir işi vardır adamın, atölyecinin. E, der ki on ay işim var, işte eleman ara, aramaya başlar. E, <clears throat> İlan verir, der ki işte makineciye ben dört bin lira beş bin lira maaş veriyorum der. E, bunu fiyatı yüksek gören eleman da gider başlar çalışmaya. Ama on ay sonra işi biter. Adamın işi bitti. Bittikten sonra ya ücretsiz izne çıkartır elemanı ya da işten çıkartır. E zaten yüksek maaş vermesinde bir anlamı kalmıyor. Çünkü sen boş kaldıktan sonra zaten e, giderin oluyor. E, orada öyle bir piyasa vardır ama çok e, dengesizdir. Yani tabii hepsi için söylemiyorum. E, düzenli olarak çalışan e, firmalar da var burada. Ama geneli Çağlayan piyasasının geneli böyledir. İşte e, Yeni Bosna piyasası vardır mesela, hani orada da tekstil çoktur. Ben de bir dönem çalıştım bayağı bir orada. Orada genelde şeydir, firma tarzıdır. E, böyle sezonluk değil de devamlılığı vardır ama orta düzey bir fiyat politikası vardır burada da. Merter piyasası da aynı şekildir. E, böyle bir düzen vardır. Ama dedim ya bölge bölge bu şekilde değişmektedir. Ama atölyelerde de şöyle bir dengesizlik vardır. Atölyelerde de yine adamın dediğim gibi işi varsa veya da kimi firma işte iş piyasası çalışır, kimi firma ihracat çalışır, kimi firmanın fasonu çok iyidir, kimisi düşük fasonludur. Buna göre elemana maaş vermeye çalışırlar. Tamam, burada belki doğru yapıyordur. Hani der ki benim kazancım bu kadar, ben de sana bunu verebilirim. Hani senin de işine geliyorsa gel buyur başla çalış demek ayrı bir şeydir. Orada e, dürüst olmak her zaman iyi bir şeydir. Ama dürüst olmayan atölyeciler de vardır. Nasıl? Sen şimdi atölyen boş kalmasın diye alıyorsun işi. bir liralık işi sen elli kuruşa dikersen e, zarar edersin. Elemana da maaşını veremezsin. E, burada da sen e, az madem e, fasona iş dikiyorsan ona göre uygun eleman bulman lazım. Uygun elemanı nasıl bulacaksın? O da işte bu meslekte biraz acemi olan, işte yeni başlayanlar, e, bunları bulabilirsin. Onlar da zaten sana çok böyle büyük kapsamlı bir iş e, şeyi veremezler. E, E, o yüzden de nasıl diyeyim, bunlara dikkat etmemiz lazım. E, fiyat verirken gerekse çalıştığımız yerlere. Çünkü neden? Bu pi- piyasada çok farklılıklar gösteriyor maaş konuları. Yani il olarak bile değişebiliyor. Anadolu'da biliyorsunuz tekstil mesleği artık yaygınlaşmaya başladı. Birçok ilde tekstiller kurulmaya başladı. Oradakilerin de şöyle bir e, eksi yönleri var. Şimdi genelde çoğunluk, çoğu yer o yerlerde asgari ücret üzerinden çalıştırıyorlar. Çünkü neden? Başka çevresinde fabrika olarak alternatifi olmadığı için o bölgede çalışan insanlar da başka bir seçenekleri olmadığı için gidip oralarda çalışıyorlar. Çünkü orada başka bir seçenek olsa diyecek ki firma sahipleri de işte ben eleman sıkıntısı ol, olmasın diye ben işte biraz fiyatı yüksek tutayım bana gelsinler diye mantığıyla düşüneceği için e, öyle bir fiyat politikası oluşturulabilecek ama oluşturulamıyor çünkü orada ne oluyor? Tam tersi elemanlar diyor ben diyor burayı kaybetmeyeyim diyor, düşük maaşlı olsa çalışayım diyor, ne yapayım diyor, ekmek parası diyor. E, geçimimi sağlamak zorundayım diyor. Çalışıyor ama düşük maaş oluyor. Belki asgari ücretin bazı elemanlar için söylüyorum. Bir tık üstü olanlar vardır asgari ücretin üstü. E, onlar belki farklıdır ama yine e, piyasaya göre e, mesela metropollerdeki tekstil firmaları veya da atölyelerine göre çok çok düşük maaşa çalıştırırlar. Anadolu'daki çalışanlar için söylüyorum. E, bu bölgelerde mesela e, dedim ya İstanbul bölgesinde özellikle ben kendim İstanbul olduğu için özellikle İstanbul diyorum. Kurumsal firmalarda da şöyle bir düzen vardır. Onlar da e, yeni başlayan asgari ücretle başlatır ama oradaki tabii e, Anadolu'daki gibi değildir. Burada model makineci ayrı bir fiyat alır, makineci ayrı fiyat alır, ütücü ayrı alır, kesimci ayrı alır. Hepsinin bir fiyatı vardır ama e, yine aslında piyasaya göre düşüktürler. Yani orada düşük verir. Onun da onun da e, şu var, şu yönden bir artısı vardır. Der ki işte ben maaşı zamanında veriyorum. İnsanlara sosyal haklarını veriyorum. Sigortalarını yapıyorum. E, bunları verdiği için insanlar da bu şekilde e, cezbediyor bu olay. Yani kurumsal tekstil firmalarında artı yönleri budur. Çünkü herkes ev geçindiriyor. Herkes bir düzenli hayat olması istiyor. Herkes diyor ki ben diyor ay sonu geldiği zaman maaşımı alabileceğimi bilmem lazım diyor. Gidiyor oralarda çalışıyorlar. Çünkü niye? Onlar da maaşlarını düzenli ve zamanında veriyorlar. Ha, biraz düşük veriyorlar ama veriyorlar. O yüzden de çoğu kişi iki kuruş eksik olsun ama zamanında olsun mantığıyla gidip bu firmalarda çalışıyorlar. Ee, ama derler, e, derlerse ki benim maaşım yüksek olsun, işte ben iyi maaş alayım diyorlarsa bunlar da gidiyor işte atölye bazlı yerlerde çalışmaya gayret gösteriyorlar. Ama oralarda tamam düzgün firma atölyeler tabii ki var ama e, çoğunluğu genelde böyle hesabını kitabını yapmayan, yapamayan daha doğrusu düşük bir fason alıp insanları e, o maaşı düşük fason aldığı için e, o maaşı veremedikleri için ay sonu geldiği zaman mağdur ediyorlar. İşte ne bileyim kimi yer vermiyor, kimi yer Ben sana şu maaşı vereceğim diyor. İşe almak için söylüyorum yani, hani iş başı yapacak ya. Gel diyor, seni kaçırmamak için hani tamam diyor, istediğin maaşı vereceğim diyor ama veremiyor. Bakın buradaki eksiklik de siz firmalardan e, fason fiyatını isteyemiyorsunuz. Yani hakkınızı alın ya. Buradan ekmek yiyen kim oluyor biliyor musunuz? E, büyük firmalar oluyor ve de ona bağlı işte çalışan mağazalar oluyor. E, gidin bugün bir mağazaya, yani bir sürü paralara satıyorlar ürünleri. Yani ya, yani bakın üretimini yapanlar bizleriz, imalatını yapanlar bizleriz ama paraları kazananlar mağazalar, fil, e, firma sahipleri. Firma sahibi ne diyor? Ben bundan diyor elli kuruş da diyor kırsam diyor atölyeden diyor. Örnek veriyorum. elli kuruş da kırsam bile diyor. Ben diyor on bin tane, yirmi bin tane, otuz bin tane, yüz bin tane neyse işte iş yapıyorum diyor. Bunları çarptığınız zaman arkadaşlar elli kuruşa e, herkes çarpabilir zaten hesap makinesiyle. Bir sürü paralar yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki o adam bir parti mal yaptırmıyor ki. O, o parti maldan elli kuruş kırsam diyor şu kadar yapıyor. Bu parti maldan diyor o kadar kırsam böyle yapıyor. Bu adam da oradan kurtarmaya çalışıyor karını. E, elli kuruş deyip geçmeyin, bir büyük tekstil firması için çok önemli. elli kuruşlar, bir liralar bunlar çok önemli. Yani önemli ama adam daha çok kazanmak için aslında zaten kazanıyor. O elli kuruş da sana verse kazanacak. O bir lira verse kazanacak. Zaten kazanıyor ama şimdi insanoğlu biliyorsunuz gözü doymaz. Yani daha çok kazanmak için atölyeden kısmaya çalışıyor. Bizim gariban atölyeci de e, atölyesi boş kalmasın diye tamam razı geliyor. Alıyor işi, bu sefer ne yapıyor? Zarar ediyor. Yanındaki çalıştırdığı elemana para veremiyor. E, mağdur ediyor. Yani zaten maaşlarımız düşük aslında. Yani tekstilde çalışan elemanların maaşları düşük. Nasıl diyeceksiniz düşük? Ya ben makinacıda örnek vereyim. Bantlı çalışan arkadaş. Sabah başlıyor sekizde iş başı. Akşam altı yediye kadar çalışıyor. Yani çalışıyor da bu adamın beli ağrıyor. Ne bileyim akşama kadar ha çalış babam çalış. Ay sonu geldiği zaman da aynı şeydeki parayı alamıyor. Çalışma temposundaki parayı alamıyor. Çünkü ben gerçekten çok düşük görüyorum. Ben kendim model makine, makinacılık yapıyorum. Model makinacılık yaparken de mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. Biz modelistlerle beraber iş yapıyoruz. Modelist kalıp çıkartır. Kesimciye verir. Kesimci o modeli keser bize verir. Biz de o modeli dikeriz. Dikimini yapar, bitirir ve teslim ederiz firmaya. Firma da bunu müşteriye gönderir. İşte okey alınır. Neyse böyle böyle gider yani. Prosedür böyle gider. E bunlar modelist arkadaşlar, yeni başlayanlar için örnek vereyim. Bir insan gidiyor modelistlik yapmak için bir yere başvuruyor değil mi? Diyor ki bir, daha doğrusu bir yere başvuruyor derken bir kursa gidiyor daha doğrusu ilk başta. on ay on beş ay neyse orada bir eğitim alıyor. Oradan çıkıyor. Gidiyor bir firmada işe başlıyor. Orada birazcık da orada eğitim alıyor.
Ee, bir on ay, on, on ay ya da on beş ay orada çalışıyor. Toplamda otuz aylık bir emek harcıyor. Hadi orayı da ben biraz burada bilgi birikim kazandım diyor. O firmayı da bırakıyor. Başka bir model olarak işe başlıyor. Başlangıç fiyatını söyleyeyim mi size şu anki şeyde? altı bin lirayla işe başlıyorlar ya. altı bin lirayla işe başlıyor. altı bin, yedi bin, sekiz bin, yani dokuz bin lira kadar giden fiyatlar var modelistler olarak. Yani bu otuz ayda bu fiyatlar verilebiliyor. Bir makinacı veya da bir model makinacı kolay yetişmiyor arkadaşlar. Yani veya da kesimci veya da ütücü, yani sayabilirim yani. E, bunu genellemeye yaydığımız zaman bir sürü emekçi arkadaşlar var yani bu yönde. Sadece ben model makineci olduğu için saydım ama hepsini kapsayalım, kapsaması gerekiyor. Yani ütüsü, ütücü, paketçi, yani hepsi bu işin içinde. Yani bunlar kolay yetişmiyorlar. Bunlar yıllarını veriyorlar. Belli bir bilgi, bilgi ve birikim kazanıyorlar. Kendi bilgi birikimlerini paylaşıyorlar orada. Mesela ben kendi adıma öyleyim. Bir model makineci kolay yetişmez. Yıllarını vermesi lazım. on beş yıl, yirmi yılını ver, vermesi lazım ki o pişmesi lazım o konuma gelmesi için. Artık baştan sona böyle güzel model dikebilme konumuna gelebilmesi için. Ha, banttan gelen arkadaşlar var, bazen geliyorlar. Daha yeni makineci olmuş diyelim. Model makinecilik yapmaya çalışıyor. Yapamıyor. Eli yüzüne bağıştırıyor. İşte fiyatı da düşük. Onların yüzünden düşük oluyor fiyatlarda zaten. Çünkü bantta az bir maaş aldığı için modern makinecilikte de bir tık üstüne verdikleri zaman razı geliyor. Bizim piyasamızı da öldürüyor. Böyle gelip de çalışmaya gayret gösteren arkadaşlar çok oldu. Yardımcı da olmaya çalışıyoruz ama nereye kadar yardımcı olacaksınız ki? Yani siz de sonuçta kendi piyasanızı öldürmemeniz lazım. Elimizden geldiği kadar yine yardımcı oluyoruz tabii. Ama arkadaşlar yani bir yere gelebilmek için belli bir zaman harcamanız lazım. Ha, sen kendinde o şeyi görüyorsan, beceriyi, model makinecilik de yaparsın. Gider fasonculuk da yaparsın. E, çok da büyüdersen, büyürsen imalat müdürlüğü de yaparsın. Ne bileyim planlamacılık da yaparsın. Yaparsın da yaparsın yani. Sen yeter ki kendini geliştirmeye bak. Ama hakkını da iste. Hakkını istemeyi bilmiyorsun. Gidip başkasının mesleğine yönelmeye çalışıyorsun. Yani başka, başka dala yönelmeye çalışıyorsun. Ama orada da hakkını iste de bari piyasayı öldürme. Sen diyorsun ki ben bantta çalışırken üç bin lira alıyordum. Örnek veriyorum. üç bin lira alıyordum. Oraya gidiyorsun. Model makineci olunca e ben üç bin beş yüz liraya razıyım diyorsun. Ya üç bin beş yüz liraya model makineci mi olur ya? Şu anda piyasada en kötüsü beş bin, altı bin o civarlar olması gereken bir model makinecinin hakkını sen orada yiyorsun çünkü oradaki e, firma sahibi de diyor ki ben diyor bak üç bin beş yüz lira veriyorum. Sen ne, ne diyorsun diyor ya ben sana dört bin lira beş bin lira fiyatlardan bahsediyorsun diyorsun. Tamam sen ona veriyorsun ama o da e, ya bizlerden öğreniyor işi yani. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine biz aslında kendi ekmeğimize mani oluyoruz ama biraz da vicdan meselesi yapıp e, adamın işini görmeye çalışıyoruz. Yani ama işte yanlış yoldayız. Yapmamamız lazım. Yani yardımcı olmayan demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Fiyat politikamızı korumak adına söylüyorum. Yani Herkes için söylüyorum. Ütücüsü, paketçisi, işte kesim yapan arkadaş. Yani bir, bir ütücü örnek verin ya. Akşama kadar adam ayakta duruyor, çalışıyor ya. Kolay iş mi zannediyorsunuz? Kesimci akşama kadar ayağım ayakta duruyor, kesim yapıyor. Kolay iş mi zannediyorsunuz yani bunları? Bir modelist arkadaşı, ben modelistleri yine alınmasınlar, kötülemek için söylemiyorum. Onları övdüğüm için aslında böyle konuşuyorum. Ne güzel işte bak adamlar, yani insanlar kendilerine bir fiyat politikası kurmuşlar. İşe yeni başlasa bile bir e, fiyat başlangıç noktası var. Oradan devam edip gidebiliyorlar. Ona göre artık tecrübesine göre e, fiyat artabiliyor. Ya ne güzel bakın, ben bunları dedim ya, orada örnek gösteriyorum ama kötülemek için değil, övmek için söylüyorum. Ne güzel. Biz niye bunu uygulayamıyoruz? Yani bantta çalışan arkadaş da bunu uygulasın. E, yani ne bileyim firmada çalışan da bunu uygulasın. Yani biz mesleğimizi niye böyle hep küçük gördürmeye çalışıyoruz? Biz bu politika uygularsak atölyeci de diyecek ki o sen çok maaş istiyorsun. O da firmaya yüklenecek. Fason isteyecek. Fason fiyatını yükselttirmeye çalışacak daha doğrusu. O da oradan bir şeyler kapmaya çalışacak. Ya bu bir kısır döngüdür ya. Tam atölyeci ister ki ben düşük maaş vereyim, ister e, makineciye ki daha çok kazansın. Firma sahibi ister ki ben düşük fason vereyim atölyeciye daha çok kazanayım. E, böyle işler yürümez. Yürümüyor da zaten. Yarın bir gün atölyeci batıyor. Atölyeci batınca sen elemana maaş veremiyorsun. Eleman zaten e, geçinemiyor. Yani ortam belli, piyasa belli, zaten geçinemiyor. Ama burada en çok mağdur olan yine çalışan makineciler, e, kesimciler, ütücüler, paketlemeciler, artık sayamadığım bir sürü bu alt tabakadaki imalat kısmındaki bütün elemanlar mağdur oluyor. Yani asıl emekçiler mağdur oluyor. Hakkımızı e, herkes alsın istiyorum ben. Herkes, e, ben kimseye demiyorum ki çok yüksek maaşlarda çalışalım. Hakkımızı alalım sadece. Bunun için de e, lütfen arkadaşlar e, mesleğimizi çok böyle şey görmeyelim. Ama e, görmeyelim derken de etraftaki böyle mesleğimizi karalamak veya da e, mesleğimizi işte e, küçük düşürmeye çalışan bazı kesimler var. Kimdir işte? Ya küçük çaplı atölyelerde demeyeceğim ama yani üç beş makine adam alıyor koyuyor. Ne sigorta yapıyor ne bir şey yapıyor. Gel yanıma çalış diyor, atölyecilik, atölyecilik yaptığını zannediyor. Ya bunlar da tam kötü demiyorum. İyileri de var içinde ama çoğunluk biraz buradan kaynaklanıyor. Sokak altındaki firmalardan falan. Beni bununla ilgili eleştiren arkadaşlar olmuş bazen. Önceki videolarımda. Ya olsun tamam, eleştirin tabii ki, ben bir şey demiyorum ama biraz da iğneyi de kendimize batıralım yani. Yani, yani çuvaldızı artık neyse yani. Ee, Bir şeyleri görelim. Bu bizim mesleğimiz ya. Başka bir şey yapamayız bu saatten sonra. Her önüne gelen atölye, atölyecilik yapacak. Her önüne gelen şey yapacak. E sen adamın hakkını veriyor musun ki? Hadi yaptım atölyeciliği. Veriyor mu adamın hakkını? Veremiyorsun. Hakkını da alamıyorsun. Ne diye e, atölyecilik yapıyorsun? Şimdi e, maaşlarımız inşallah düzelir. Bunlar bizim elimizde ama maaşlarımız gerçekten çok düşük. Herkes e, çalıştığı işe, çalıştığı firmaya bir şeyler verebiliyorsa, bir katkıda bulunabiliyorsa hakkında istemeyi bilsin arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. E, konuyu da fazla uzatmayayım. E, ilginizden dolayı teşekkür ederim. E, videolarımı e, takip etmek açısından da abone olursanız sevinirim. E, eğer ki yorumlarınızda da bana destek olup yorum atıp en azından orada da bir paylaşımlar yaparız. Video e, çekmemi istediğiniz bazı konular varsa bununla da ilgili bana beni yönlendirirseniz sevinirim. E, teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Herkes hakkını alsın. Herkes hakkıyla çalışsın diyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. E, hoşça kalın.